Şöyle numaralarla bak, şu numaralarla. Ondan mı?
Yok, şunlar
Tamam.
O değil.
Yok işte Ahmet'e gösterdim orada, Ahmet'e siyah.
Tamam.
İçinde beyaz yok mu?
Biz kış hazırlığı olaraktan tuzumuzu alıyoruz, getiriyoruz, burada kırdırıyoruz. Kış hazırlığı için salçalarımızda, turşularımızda, sofralarımızda kaya tuzu kullanıyoruz.
Sezon açıldı. Ağustos ve Eylül ayında turşu ve salçaya kaya tuzumuz hazır bekliyor müşterilerimize. Kaya tuzu satışları Ağustos ve Eylül ayında daha satışlar yüksek olur.
Kardeş ben kendim kaya tuzuyla uğraşıyorum. Allah'a şükür hiçbir en ufak bir şikayet gelmedi kaya tuzunda. Dürüst yaparsan müşterin artıyor. Şimdi şu anda da biliyor çok yoğunluk ama tuz yok. Gidiyor Çankırı'da, Ortaköy'de tuz dileniyor. Tuz bulamıyoruz yani. Çok zor durumdayız. İnsanlar kış hazırlığı yapıyor, turşusunu yapıcı, salçasını yapıcı, ne bileyim.
Peynirini, yağsını.
Peyniri yağsını yapıcı ama tuz bulamıyor.